Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. E, yapay zeka sektöründe dengeleri değiştiren önemli bir gelişme yaşandı. Çin merkezli DeepSeek düşük maliyetli, yüksek performanslı bir yapay zeka modeli geliştirdi. E, bu gelişme ışığı altında pazartesi günü piyasalarda çok sert düşüşler oldu. Nvidia yüzde on yedi civarı düştü. Dün biraz toparlamıştı yüzde beş civarı. Bugün tekrar e, yüzde eksi dörtlerde. E, bunun dışında diğer teknoloji şirketlerinde de satışlar oldu ama genel olarak yapay zeka şirketleri, yarı iletken şirk-, e, sektöründeki şirketler, işte bu soğutma merkezlerini anlatmıştık, veri merkezlerini anlatmıştık. E, buraya, e, bir şekilde işte yonga seti satan, e, farklı donanımlar satan, e, buraların soğutulması için, buraların enerji ihtiyacı için biliyorsunuz nükleer enerji konusuna yatırımlar yapılmıştı teknoloji şirketleri. Yani bütün bu enerji sektöründen tutun, e, soğutma merkezi işi yapan, yonga seti üreten, yarı iletkenler, tüm, tüm bu sektörlere satışlar geldi. E, bu videoda yatırımcı gözünden nasıl düşünmeliyiz? Çünkü ortaya Çinli bir rakip çıktı. Dedi ki, e, biz, e, ChatGPT'nin yüz milyon dolar para harcadığı bir platformu altı milyona yaptık dedi. Bu altı milyon rakamı çok gerçekçi değil. Bir kaynak yok ortada. E, dolayısıyla sorgulanıyor ama piyasa şunu anladı. Yani yüz milyon dolar da gerek yokmuş böyle bir platformu geliştirmek için. E, dolayısıyla birçok soru işareti ortaya çıktı. Özellikle, e, çok yüksek F K'la fiyatlanan, elli altmış F K'larda fiyatlanan, e, müthiş yüksek kar marjıyla çalışan Nvidia, e, gibi birçok şeyi sorgulamaya, e, başladık, e, bir yatırımcı olarak. Şimdi bu videoda birkaç sorunun cevabını sizlere vermeye çalışacağım. Çünkü yatırım yaptığımız bir alan çip üreticileri. E, sizlere iki iki buçuk sene önce dokuz Ağustos iki bin yirmi iki yatırım yapanları zengin edecek iki sektör başlığıyla anlatmıştım ve daha sonra, e, buradaki birçok şirkete temel analiz yaptık. Farklı videolarda değindik. E, bunları biliyorsunuz Nasdaq ve S and P hisse analizleri oynatma listesinde anlat, anlattık çok fazla. Hani böyle bir alana yatırım yapıyoruz. Yani yarı iletken çip üreticilerine yapay zeka yatırım yapıyoruz. Hatta sormuştum yapay zekanın neresindesiniz diye. İki sene önceki konular bunlar. E, Nvidia'nın piyasa değeri o zaman dört yüz altmış üç milyar dolardı. Bu satış öncesi üç buçuk, e, trilyonlara çıktı. Yani on katına çıktı Nvidia. Dolayısıyla yatırım yaptığınız bir alan müthiş büyümüş, kar marjından artmış. Sadece bugün Nvidia'yı görüyoruz ama yani genel olarak nasıl bakmamız gerektiğini anlatacağım. Yeni bir rakip ortaya çıktı ve bundan sonrasında nasıl düşünmeliyiz yatırımcı olarak biraz bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi çok kısa DeepSeek platformundan biraz bahsedeceğim. Ben kullanıcı olarak deneyimledim. Ee, aslında yani çok basit bir platform. ChatGPT'ye göre birçok avantajı yazılmış ama ben, e, ChatGPT ile karşılaştırmalı olarak iki gündür aynı soruları sordum. E, bazı, e, cevaplar aldım.
DeepSeek bunlarda başarılıydı ama ChatGPT'yi kullanmaya devam edeceğimi söyleyebilirim. Yani hala ChatGPT platformunu daha fazla beğeniyorum ve kullanmaya devam ediyorum. Ama bu demek değil ki DeepSeek gelişime açık değil. Çünkü DeepSeek'in çok daha başlangıç sürümü olduğunu biliyoruz. Bir kere en temelinde çok eski Nvidia çipleriyle, üç sene önceki Nvidia çipleriyle geliştirildiler. Bu yüzden de ucuz. Bu çipler biliyorsunuz iki üç senedir satılmıyor. Yani Trump şu anda Çin yasağından bahsediyor ama aslında Biden başladı arkadaşlar. Dedi ki yani Çin'e ne Amerika'da ne Avrupa'da kimse dedi asla yarı iletken vermesin dedi. Tayvan'ı bu yüzden biliyorsunuz Pelosi ziyaret etti. Dolayısıyla zaten Çinli şirketler ellerine bu çipleri geliştirirse çok daha ucuza bu ürünü yapacakları belliydi. Çünkü yani Çin'i nasıl anlatırsınız tek bir cümleyle? Çin nasıl bir ülke? Çin batıdan aldığı teknolojiyi kopyalayıp daha ucuza üretme stratejisi olan bir ülke. Ve bu kez de yapay zekada karşımıza çıkmıştı. Bundan seneler öncesinde nasıl otomotivde, tekstilde, sanayinin her türlü şeyinde, e, ürününde çok daha ucuza üreten Çin bu sefer de yapay zekada karşımıza çıktı. Dolayısıyla Amerika'nın böyle tek kaldığı, Amerikalı teknoloji şirketlerin müthiş e, tek kaldığı bir alanda e, bu defa şu soruyu sordu piyasa. Eyvah, Çin de geliyor. Dolayısıyla büyük o satışın sebebi biraz oydu. Amerika'ya yatırımlara, bu şirketlerin e, aslında oligopolik yapısına çok odaklanmıştık. Şimdi birçok karşılaştırma var. E, ben teknik olarak hani öne çıkan e, sadece üç tane temel özellikten bahsedeceğim. En güzel araştırmada e, bu sitede paylaşılmış. Birçok araştırma okudum. Genel olarak çok daha düşük maliyetliler. E, düşük maliyetli hani e, bir iş yapıyor burada. Hani OpenAI'ye göre farkını bunu söyleyebiliriz. Bence open source olması çok fazla e, daha önemli. Yani open source demek şu demek: yazılım geliştiriciler bu modele çok daha kolay ulaşabilip üzerinde çok daha fazla çalışma yapabilir. Yani ChatGPT'ye göre en önemli avantajı bu. E, dolayısıyla hem performans olarak iyi, hem maliyet olarak iyi, hem de o açık kaynak kodlu olması e, aslında önünün açık olduğunu gösteriyor. Ama Amerika muhtemelen e, bu konuda ilerlememesi için, yani DeepSeek platformunun ve Çin'in e, muhtemelen bu ticaret savaşından bahsediyoruz ya Amerika ile Çin arasında. Bu ticaret savaşı arkadaşlar önümüzdeki dönemde çok hızlı biçimde teknoloji savaşı ve yapay zeka savaşına doğru evrilecek. E, dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde bu ticaret savaşı bence gitgide de artacak ve mesela yine birkaç, yani bir gün önce e, okuduğum bir e, analiz. Biz burada DeepSeek platformunun eski Nvidia H sekiz yüz G P U'larıyla yapıldığını görüyorduk ama e, ve şunu sorgulamıştı piyasa. Hani Nvidia'ya bağımlı aslında DeepSeek platformu. Aslında bunun olmadığını da anladık. Yani arka planda e, Huawei çipleri geliştiriliyormuş ve bunun üzerinden aslında kopyalanmış Huawei çipleriyle bu platform yapılmış. Burada şunu gördük. Yani Çin aslında perde arkasında E, hiçbir şey yapmıyor değil. E, bayağı çalışıyorlarmış. E, Huawei biliyorsunuz e, özellikle Nvidia'nın rakibi olmaya çalışıyor ve Çin'in bu alanda Nvidia'ya birçok rakip çıkarabilme potansiyeli var. O yüzden de ticaret yasakları, e, işte bu gördüğünüz vergiler vesairenin sebebi biraz da bu. Ama velhasıl e, bu önemli bir uyarıydı bizim gibi yatırımcılar için. Ve Nvidia'da işte çok sert düşüş oldu. yüzde on yedi civarında düştü. Bir anda piyasalarda bir trilyon dolar silindi pazartesi. Dün biraz toparladık derken bugün yine volatil bir piyasa. Tam bilanço haftası öncesi e, biliyorsunuz şirketler çok fazla bu dönemde açıklama yapamıyor. Bilanço öncesi yasak var. E, insider trading olmaması için. Ama genel olarak e, şunu gördük. Yani piyasalarda satış var. Ee, özellikle bundan sonraki beklentiler, yani yapay zekaya bu şirketlerin ne kadar yatırım yapacakları bu dönemde sorgulanmaya başladı. Neden? E, çünkü çok özellikle son iki senedir çok anlattığımız bir konu vardı. Belki izlemediniz, belki kaçırdınız. E, teknoloji şirketleri yapay zekaya, Amerika'daki teknoloji şirketlerinden bahsediyorum. Bu alana çok fazla e, para harcıyor. Nvidia'yı işte o paylaştığımız Ağustos tarihinden bugünlere kadar on katına hisse performansını çıkaran en önemli şey büyük teknoloji devleri büyük yatırımlar yapıyor. E, dolayısıyla müthiş bir kar marjı vardı. E, şimdi şu oldu. E, bu Meta'nın mesela sadece Meta sadece altmış milyar dolar civarında para harcayacak. Bu beş büyük teknoloji şirketinin toplam altyapı, A I altyapısı iki yüz elli milyar dolar. Şimdi piyasa şu soruyu sormaya başladı. E madem e, bu kadar para harcanıyor ama e, DeepSeek platformu çok daha ucuz biçimde sadece işte on milyon dolar diyelim, altı milyon dolar olmasa da on milyon dolara bu iş yapılıyorsa biz neden bu kadar para harcıyoruz? Microsoft, Alphabet, Amazon neden bu kadar para harcıyor? Dolayısıyla e, bu hafta gelecek büyük teknoloji şirketlerinin finansal raporundaki yatırım projeksiyonları önemli olacak. Yani bu adamlar da boşu boşuna bir projeksiyon yaparken sonuçta Nvidia çiplerine bağımlı oldukları için e, onun fiyatı üzerinden bir projeksiyon yapıyor. E şimdi diyecekler ki Nvidia çiplerin değil başka ucuz çiplerde bulabilir miyiz? Şimdi bu Nvidia için ne anlama geliyor? Nvidia'nın bence önümüzdeki dönemde stratejisinde bir e, farklılık görebiliriz. Yani daha ucuz çiplerde geliştirebilir. E, bu da e, özellikle e, Nvidia'nın kendi kar marjını koruması için önemli. Ama net olarak Nvidia yeni bir rakip çıkması, e, özellikle DeepSeek platformunun ortaya çıkmasından daha önemli bir şey varsa Nvidia çiplerine alternatif bir e, çip ortaya çıkması, çıkacak olması, bu tehdit önemli. E, ya bu daha büyük piyasaları sarsan bir konu oldu ki bunlar da yeni yeni ortaya çıkmaya başlıyor. E, önümüzdeki dönemde bu çok fazla soru işareti olacak. Dolayısıyla e, genel olarak yapay zeka konusunda e, maliyetlerin daha düşme ihtimali var.
Daha düşme maliyet, yani maliyetler daha düşük olursa, daha ucuz çipler ortaya çıkarsa bunu tabii ki kimin geliştirdiği önemli olacak. Nvidia'nın burada kesinlikle bir şeyler yapması lazım. Ama e, dev teknoloji şirketleri bence yapay zeka yatırımlarını tekrar gözden geçirecek. Buradaki Microsoft, Nvidia, Amazon'dan bahsediyorum. E, burada önemli olan konu e, bence yapay zeka olan talep gitgide de artarak devam edecek. Hatırlarsanız Ağustos'taki videoda e, ilk olarak e, Pelosi ziyaretiyle başlamıştık. Ama daha sonra Amerika'da çıkan bir CHIPS teşviği vardı. Biden'ın çıkarttığı iki yüz milyar dolar. E, daha geçen hafta Stargate projesiyle ilgili Trump beş yüz milyon dolar imza attı. Yani yapay zeka yatırımlar artarak devam edecek. Burada bence şu olacak. E, özellikle daha ucuz platformların geliştirilmesi, e, OpenAI ve Microsoft, Amazon gibi büyük şirketlerin yanı sıra daha ufak şirketler, yazılım şirketleri, örneğin Salesforce, Workday, işte Adobe, ServiceNow e, ya da Intuit gibi yazılım şirketleri de A I uygulamalarına daha uygun maliyetle ulaşabilecek, entegre olacak. Yani büyük şirketler değil de KOBİ'ler de aslında e, öyle tanımlayalım, yapay zeka hizmetlerine erişebileceği için bence yapay zeka olan talep artacak. E, dolayısıyla daha düşük maliyetli A I çözümlerinin olabilme ihtimali bu alana daha fazla yatırımın önünü açacaktır diye düşünüyorum. Yani genel olarak e, yapay zekanın e, artarak devam edeceğini, e, Çin'in büyük bir tehdit olarak ortaya çıkması, Çin'in yapay zekada e, lider konuma geldiği söylemek için çok erken. Ben Amerika'nın hala çok önde olduğunu düşünüyorum. Ama Çin'in ortaya çıkması önümüzdeki dönemde başka ülkeler, başka şirketler de ortaya çıkabilir. Amerika'nın bunun önüne e, muhtemelen yasaklar koyarak ya da buradaki şirketlerin e, biraz daha farklı şekilde stratejini değiştirmelerin yol açacaktır diye düşünüyorum. E, yatırımcı gözünden şuna dikkat çekmek istiyorum tehdit olarak. E, biz bu şirketleri çok yüksek F K'larla fiyatladık. Yani teknoloji şirketlerinden bahsediyorum. Sadece bugün e, Nvidia'dan bahsetmiyorum. Microsoft'u, Google'ı, Apple'ı, Amazon'u hepsini çok yüksek F K'lardan fiyatlamıştık. Eğer DeepSeek gibi daha düşük maliyetli ve verimli yapay zeka modelleri piyasaya hakim olursa yatırımcılar olarak mevcut teknoloji devlerinin bu kadar büyük yatırımları gerçekten hak edip hak etmediği sorgulanmaya başlayacak. Bugün e, kırmızı tablolarda uyanmamızın, görmemizin biraz sebebi o. E, bu da F K oranlarının düşmesine, çarpanlarının düşmesine, yani çok yüksek F K'lı teknoloji şirketlerinin biraz değer kaybetmesine yol açabilir. Önümüzdeki dönemde ben en azından biraz daha ucuz kalmış, e, bu e, söylediğim e, ucuz, düşük maliyetli, daha verimli e, işlere odaklanabilecek şirketlere odaklanmaya çalışacağım. E, zaten Nvidia, Broadcom gibi yarı iletkenlerden e, son iki senede güzel paralar kazandık. Dolayısıyla buralarda bir tık daha ağırlık azaltıp e, ucuz kalmış, düşük F K'lı, ucuz ürün üreten E, büyük teknoloji devlerini değil de daha aşağıda kalmış o video içerisinde paylaştığım ufak şirketleri, yazılım şirketlerini besleyebilecek ürünler üretebilen şirketler bir tık daha öne çıkabilir. E, çok yüksek beklentili işte diğer e, enerji, nükleer enerji işine yatırım yapanlar, veri merkezi soğutma işini yapan şirketlerde de yine genel olarak çarpanların düşmesi, beklentilerin bir tık e, azalmasına yol açabilir. Umarım faydalı bir değerlendirme olmuştur. Yani bu sektörü, şirketleri iki senedir sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bugün ortaya çıkan durum önümüzdeki bir yılda farklı sektörler için, farklı şirketler için çıkabilir. Bu videoda hani bu şirket ve sektörel gelişmelerde ortaya yeni bir rakip çıkarsa ne gibi dinamiklere yol açıyor aslında biraz bunu görmüş olduk. Önümüzdeki dönemde yeni bilgiler çıkacaktır. Mutlaka bu sektöre yatırım yapanlar piyasayı takip etmeyi unutmasın. Çünkü yapılan, ortaya çıkan yeni şeyler, yeni rakipler gördüğünüz gibi yatırım stratejimizi değiştirebiliyor. Farklı şirketlere odaklanabiliyoruz. O yüzden piyasada yatırım yaptım, o şirkette durayım yok. Yani sektörel gelişmeleri, şirketleri takip etmek gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde yarı iletken şirketleri ve yapay zeka şirketlerini anlatmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.